Ayşenin Marifetli Elleriii YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün menümüzde antrikot var arkadaşlar. Nasıl pişirilir, içi nasıl güzelce lokum gibi olur onu göstereceğiz. Şöyle almış olduğumuz etlerin üzerlerini böyle güzelce kuruluyoruz. Su olmaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, birçok soru geliyor bu şekilde eti nasıl pişiriyorsunuz diye. Kavurma tarifim çok güzel. Yorumlar alıyorum onun için. Gerçekten de harika oluyor. Bu etimiz de merak ediyorsunuz, sorularda var. Bir türlü etimiz yumuşak olmuyor. Nasıl yapabilirim diye. Bugün de bunu göstermek istedim. Eşimle birlikte güzelce dökümde nasıl pişirilir antrikot ince detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere. Güzelce ocağımızın şöyle üstünde ısıtıyoruz. Tüpümüzün üstünde. Şöyle eşim tamam dedi. Olmuş dedi bunun için.
Şu elimizi koyuyoruz. Koyduktan sonra yanarsa, sıcak olursa tamam demek. Isınmış demektir.
Buna birazcık sıvı yağ ekliyorum. Özellikle sıvı yağ arkadaşlar. Zeytinyağı koymuyoruz. Sıvı yağda evet.
Bu etimizi atıyoruz şöyle.
İyice ısınmış. Etini mühürlüyoruz arkadaşlar şu anda. İçinde suyunu bırakması için eşim bu kadar sıcak olması gerekiyor diyor. Yani içinin güzel pişmesi için bu şartlı. Kendisi genelde böyle yapıyor. Bana da gelen yorumlarda sıkça sorulan sorular, siz ne kadar eti yumuşak yapıyorsunuz, nasıl pişiriyorsunuz, tekniği nedir, hani yöntemi nedir diye. Ben de bugün eşimden rica ettim. Çok sevmiyor bu tür şeyleri. Bana bugün kendisi yapacak inşallah. Güzel. Şimdi etim güzelce ısınmış olan döküme döktük, döküm tavaya. Bizim büyük bir kabımız, çok güzel, rahat ediyoruz. İçinde suyunu bırakarak pişiyor.
Diyoruz ki her şekilde etin içi pişsin. Güzelce.
Hem görüntüsü de çok güzel oluyor.
Görüntüsü de kare kare olacak.
Altı evet, her şekilde pişmiş oluyor. 2 dakika falan sürdü sanırım, değil mi? 2 dakikadan sonra yön çevirdi.
Siz hani hangi şekilde seviyorsanız orta pişmiş veya az pişmiş ya da çok pişmiş ona göre bekleyebilirsiniz. Şimdi etimizi çeviriyoruz. Öbür tarafını pişireceğiz. Böyle. Bakın bu tarafı ne güzel pişti. Şöyle. Harika pişti. Evet şöyle.
Görüntüsü de güzel oluyor bu şekilde.
Etimizi tekrardan şu yönde gene çeviriyoruz. Pişmesi için öbür tarafa. Kare kare olması için, mühürlenmesi için. Böyle. Evet. Yine pişirmeye devam ediyoruz. Şimdi kekik atacağız üstüne birazcık. Evet. Bunu zevkinize göre az veya çok atabilirsiniz. Yani şöyle biz atıyoruz. Güzelce kekik koksun. Ayrıca tereyağı atıyoruz.
Sarımsakları da var.
Sarımsak var, tereyağı var. Bunu da böyle şöyle şu kısma da atalım.
Oh, mis gibi oldular.
Evet, şu kısma sarımsak.
Ellerine sağlık.
Evet, harika pişecek şimdi. Evet.
Zeytinyağı koymamamızın nedeni bu mühürleme olayı olmuyormuş. Eşim öyle söylüyor. Sıvı yağda daha güzel kızarıyor. Ve tereyağında da içinin pişmesini sağlıyoruz. Sarımsaklar arkadaşlar çok güzel bir aroma veriyor. Ben seviyorum bu şekilde. Olması gereken de böyle. Evet, pişmeye devam. Ama isterseniz andante yapacaksanız, hani içi böyle biraz hafiften çiğ kalmasını istiyorsanız, hani orta diyelim. Şimdi alıyoruz bunu. Bu şekilde alıyoruz. Pişmiş demektir. Ama biz bir tık böyle her yeri pişmiş seviyoruz. Ondan dolayı eşim biraz pişiriyor.
Etlerimiz pişti. Şimdi alıyoruz artık. Şöyle göstereyim. İki tarafını da
Tam böyle mangal tadında oluyor, değil mi?
harika oluyor. Evet.
Gerçekten ellerine sağlık.
Şöyle tahtamıza aldık bir tanesini.
Evet.
Öbürünü de aynı şekilde göstereyim. Bu da çok güzel pişti. Alıyoruz. Evet.
Ve domates biberlerimiz de.
Yemeğe hazır, servise hazır. Domates, biberler pişecek.
Evet.
Onlar da hemen pişer biraz sonra.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Et nasıl pişirilir, antrikot et nasıl pişirilir? Bugün onu size gösterdik. Gerçekten çok lezzetli. İçini kestiğim zaman size göstereceğim. Çok uzun olmasın diye videoyu burada sonlandırıyorum. Gerçekten çok soğuk balkon. Evet, hoşça kalın, sevgiyle kalın. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olursa yorumlarda buluşuruz. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.